Cryptovealthn dolandırıcılığı, yatırımlarınızı nasıl kurtarabilirsiniz? w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Cryptovealthn adı altında faaliyet gösteren bazı dolandırıcı platformlar, özellikle Telegram sayfaları aracılığıyla insanları yanıltıcı vaatlerle kandırıyor. Bu platform, kripto para yatırımcılarına yüksek kazançlar vaat ediyor, ancak iş paranızı çekmeye gelince sürekli yeni ödemeler talep ediyor. Bu tür dolandırıcılıklara maruz kalanlar, çoğu zaman bir aktivasyon ücreti, SWIFT ücreti, hesap kapatma ücreti gibi çeşitli adlar altında yüksek meblağlar ödemeye zorlanıyor. Ancak bu ödemelere rağmen hiçbir şekilde paralarını geri alamıyorlar. Cryptovealthn mağdurlarından biriyseniz, umutsuzluğa kapılmayın, haklarınızı savunmak ve kaybettiğiniz fonları geri almak için yapabileceğiniz birçok şey var. Bu tür dolandırıcılıklarla karşılaştığınızda ilk yapmanız gereken, durumu yetkililere bildirerek hukuki yollardan hakkınızı aramak olacaktır. Cryptovealthn gibi platformlar, sadece paranızı çalmakla kalmaz, aynı zamanda kişisel bilgilerinizi de ele geçirerek adınıza sahte bankacılık işlemleri yapabilirler. Kimlik bilgilerinizin dolandırıcıların eline geçmesi, adınıza açılan sahte hesaplar veya kara para aklama gibi ciddi suçlarla ilişkilendirilme riski doğurabilir. Bu yüzden kaybettiğiniz fonlarınızı geri almak için harekete geçerken, kimlik bilgilerinizin kötüye kullanılmasının önüne geçmek de büyük önem taşır. Bu noktada, siber ve blok zincir teknolojileri konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden profesyonel destek almak, sizi bir adım öne çıkaracaktır. Kripto para dolandırıcılıkları son derece karmaşık olabilir ve izleri sürmek için teknik bilgi gerektirebilir. Bu nedenle deneyimli bir ekipten yardım almak, dolandırıcıların izini sürmek, kimlik bilgilerinizin korunmasını sağlamak ve kaybettiğiniz paraları geri alabilmek için kritik bir rol oynar. Uzmanlar, siber saldırılar ve blok zincir teknolojileri alanında bilgi sahibi olduklarından, bu tür davalarda başarı elde etme şansınızı önemli ölçüde artırır. Dolandırıcılığa maruz kalan birçok kişi, yasal haklarını bilmedikleri için harekete geçmez. Ancak, Cryptovealthn gibi dolandırıcılık sitelerine karşı bireysel olarak dava açma hakkınızın olduğunu unutmayın. Elinizde belgeleriniz varsa, bunları hukuk ekibine sunarak dava sürecini başlatabilirsiniz. Yasal süreçlerin uzun ve zorlu olabileceğini bilmek önemlidir. Ancak doğru ekiple birlikte çalışarak, adaleti sağlama ve kayıplarınızı geri alma şansınız yüksektir.